Eline sağlık Ahu, nefis olmuş.
Afiyet olsun.
Ay oturmadım bir türlü. Hadi otur.
Ya bir şey diyeceğim ben.
Söyle.
Ben size çok yük oldum Tamer abi.
Saçmalama be Ahu, ne yük olması.
Vallahi kaç gündür yerleştim kaldım buraya. Misafirlik de bir yere kadar.
Ne misafiri ya? Tabii kalacaksın. Burası senin de evin sayılır. Değil mi Oya?
Evet yani. Zaten misafir değilsin ki. Hiçbir şey elimi sürdürmüyorsun. Vallahi güceneceğim artık.
Ama böyle olur mu? Bari bir iş bulsam. O zaman kendi evime de çıkarım.
Bir daha duymayayım böyle lafları, çok ayıp. Sana kendine ev bul diyen mi var?
Ama kendi paramı kazansam iyi olur. Böyle nereye kadar?
Yorma kafanı böyle şeylere. Gerekirse iş de olur, evde. Hadi ben hazırlanayım. Görüşürüz.
Ben 2 saate kadar gelirim. Hadi bay.
Oya nereye gitti Tamer abi?
Var onun da kendine göre bir dünyası be Ahucuğum. Ne oldu? Sen böyle başını ovuşturup duruyorsun.
Ya bilmiyorum, sabahtan beri ağrıyor ya.
E söylesene güzelim. Ovuşturmakla geçer mi öyle? Ben şimdi sana bir ağrı kesici veririm, şıp diye keser.
Ay sağ ol vallahi Tamer abi.
İç bakayım şunu.
Ne bu ilaç?
5 dakikada baş ağrını geçirecek. Hadi bakayım. Bol suyla iç, boğazında kalmasın.
Sağ ol Tamer abi, ellerin dert görmesin.
Ne demek ya? Ne oldu güzelim?
Bilmiyorum, yatmaya gidecektim, kalkamadım. Başım döndü.
Gel bakayım şöyle, ben seni götüreyim.
Yok, ben giderim.
Dur, yavaş ol bakayım. Gel. Gel. Biraz daha iyi misin?
İyiyim Tamer abi. Uyursam daha iyi. Ne yapıyorsun ya?
Şşş, sakin ol yavrum.
Dur yapma.
Ne yapmayacağım lan?
Bırak beni. Bırak.
Kızım iş arıyorum demiyor muydun? Şimdi seni meslek sahibi yapacağım. Daha ne istiyorsun?
Ya. Allah belanı versin. Nasıl yaparsın bunu? Ne biçim adammışsın sen be? Ne hayvan biriymişsin.
Ne yani? Babanın hayrına besleyecek değildim seni, değil mi?
Allah belanı versin senin ırz düşmanı.
Bağırma lan gece gece. İş istiyordun, iş sahibi oldun işte. Fena mı?
Ne işi be manyak?
Sermayemsin benim. Yarından itibaren çalışmaya başlıyorsun.
Ne diyorsun sen be?
Ne bekliyordun? Artık böyle güzelim. Ben kime istiyorsam ona gideceksin.
Hemen polise gidiyorum. Her şeyi anlatacağım. Bana tecavüz etti diyeceğim. Sürüm sürüm süründüreceğim seni.
Kapıyı açarsan gidersin. Cep telefonunu arıyorsan zahmet etme.
Allah belanı versin.
Yeter lan!
Herkese söyleyeceğim senin nasıl bir adam olduğunu. Kayseri'dekilere, polise, herkese.
Ya bir sus kızım, kafa bırakmadın ha!
Susmayacağım işte. Herkese anlatacağım hayvanlığını.
Sus lan! Otur oturduğun yerde.
Oya'ya söyleyeceğim. Kocam bana tecavüz etti diyeceğim.
Kocan mı? O şimdi kim bilir kaçıncı kocasının yanında. Ya hayat ne acayip değil mi?
Oya. Oya. Oya ne olur yardım et. Kurtar beni Oya.
Nasıl geçti?
İyidir, sorun yok.
Eyvallah. Oo, bayağı iyi geçmiş ya. Aferin be. Ulan süper karısın ha.
Önümüzdeki ay arabayı değiştireceğim ona göre. Çok çalışmam lazım.
Olur güzelim. Sen çalışacağım de iş mi yok? Bak görüyor musun? Küpünü dolduran nasıl dolduruyor? Bu karının 3 tane evi var. Dördüncüyü almaya niyetli.
Çok arıza yaptı mı?
Hem de nasıl? Zannedersin ki bakire aspam.
Salak şey.
Git anlat. İyi para var bu işte de.
Açılmaz onlar. Boşuna uğraşma. Kızım, kafanı kullan, kafanı. Bak, 2 saatte dünyanın parasını koydum cebime. Tamer doğru söylüyor. 4. evimi almak için para biriktiriyorum.
Hayrola Ahu? Nereye?
Tamer abi, ne olur bırakın gideyim.
Allah Allah. Kızım sen ne laftan anlamaz bir şeymişsin.
Ben sizin dediğinizi yapamam.
Niye yapamazmışsın? Yapan nasıl yapıyor? Neyin eksilecek?
Ben evli bir kadınım.
Hadi ya. Şimdi mi aklına geldi evli olduğun? Boşanıyorsun kızım.
Ben başımın çaresine bakarım. Size yük olmam. Müsaade edin gideyim.
Salak salak konuşma.
Ama sen davayı kazanırız demedin mi? Hakkını söke söke alacağız demedin mi?
Söyledim. Ben sözümün arkasındayım. Ama kolay mı o işler? Bir kere avukatı iyi yemleyeceksin. Avukat babanın oğlu değil. Vermeden almak yok.
Çalışırım.
Biz de sana çalış diyoruz zaten.
O sizin dediğiniz işi değil.
Vasfın mı var? Sekreterlik mi yapacaksın, tezgahtarlık mı? Temizliğe mi gideceksin yoksa? Kalın kafalılık etme. Oya sen de bir şey söylesene şuna, beynim şişti ya.
Güzelim, Tamer haklı. Mesleğin yok, bir şeyin yok.
Yapabilir miyim ki?
Ayol ne var yapamayacak? Dün giyinip süslenip gittim, cebimde bir tomar parayla döndüm. Topu topu 2 saat.
Bir duyan olursa biterim ben Oya. Hele annem duyarsa Allah korusun kalpten gider.
Kim duyacak? Zaten beraber olacağız. Biz el ele verdikten sonra kimsenin ruhu duymaz. Rahat ol sen.